Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kongming oynuyoruz efendim. Efsunlu kılıç, gizem çizmesi, doyumsuz kitap, alimin gazabı, boşluk asası ve ihtişam. Full agresif, full yetenek güçlü bir build kullanıyorum böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle gelelim, kostüm denememiz varmış. Şu kostüm çok tatlı göründü bana arkadaşlar. Bunu bir alalım mı? Bundan mı girsek? Yok yok, şununla girelim. Arkadaşlar kahraman çok oynak bir kahraman. Biliyorsunuz ben oynak kahramanları seviyorum. İkinci skillimiz de bir oradayız bir burada, bir oradayız bir burada ve burst damage'imiz de çok yüksek. Yani ani hasar çıkartabiliyoruz abi. Pasifi böyle dörtleyip sonra ikinci skill'e rakibin üzerine atlayıp vurduğumuzda pasifle birlikte çok mükemmel hasar çıkartıyoruz. Hasar yetmese bile ultimizde bunu tamamlayıp öldürüyoruz rakipleri ve ulti ile kestiğimiz rakiplerde arkadaşlar ultinin bekleme süresi neredeyse sıfırlanıyor. Çok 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 düşüyor. Arda arda ulti atabiliyoruz. Zaten bunların hepsini oyun içerisinde göreceğiz. Birinci skillimize başlıyoruz. Birinci skillimiz ileriye doğru böyle üçlü bir şey gönderiyor arkadaşlar. Bakın aha da böyle. Bu arada bunun üçünü de tutturursak pasifimiz bir anda üç oluyor. Bakın pasif mananın altında beş tane var arkadaşlar. Skilllerimizi her dokundurduğumuzda orası artıyor. Orası fullendiğinde de etrafımızda böyle böyle şeyler çıkıyor.
Altın oran her yer.
Diken mi diyeyim ne diyeyim artık. Onlar çıkıyor. Onlar burayı yok ediyor arkadaşlar. Kanka bana yardım mı edeceksin? Bu arada hiç... Hop. Evet bakın arkadaşlar. Şimdi pasifim etrafımda çıkacak bir dahaki vurduğumda.
Geri çekil.
Şöyle yapıştırdım. Bakın çıktı. Hop. Patır kütür yapıştırıyor arkadaşlar. Güzel. Haydi başlayalım. İkinci skillimiz stacklenen bir skill. Yani üçe kadar biriktirebiliyoruz arkadaşlar. Bakın bu da etrafımızdaki pasifler. Bu arada kostüme bayıldım lan. Kostüm harika bak. Hop atıyorum bak. Hop her attığımda ışınlanıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle bir alan var. Bakın attığım anda gidiyorum ve bu pasifimizi de tetikliyor eğer bir hop şöyle birine değdirirsek.
Vitruvius mükemmel estetiğin vücut bulmuş
Kahraman çok güzel, çok oynak. Ben bayılıyorum. Bu arada benimle birlikte oynamak istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmında oyunun indirme linki var. İndirirseniz videoları beraber çekebiliriz. Haberiniz olsun. Oradan indirmeniz gerekiyor ama. Kanka bunu da bana verin. Ultim açılacak. Şimdi buraya girmemiz lazım bizim. İkinci skillim hiç yok olsa şöyle yapacağım. Hasarım yeter mi ya? Şöyle deneyeceğim. Yok yetmedi. Okey. Yine de iyi denedik arkadaşlar. Yine de iyi ilerledim. <laughs> Bu arada video eğer hoşunuza gidiyorsa lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Abi midde canı az gördüm.
Mantık, tümden gelim ve türev aracı kullanarak oldukça çekici biri olduğumu saptadım.
Ultim yedi saniye. Pasif var da gidecek o pasif. Yetiştiremeyeceğiz. Aha. Sen, ben sana base attırmak istemiyorum ya. Nerede? Görüşünü alsam direkt gireceğim. O zaman üste doğru çıkalım. Üste doğru bir çıkıyoruz.
Diferansiyel geometri problemlerini birlikte çözmekten daha romantik bir şey düşünemiyorum.
Ben burada savaşmak istiyorum. Kankam burada savaşalım ya.
Oyunun başında aldığımız skorlar bizim çok işimize yarıyor arkadaşlar. O yüzden skor aradım ama bulamadım. Sıkıntı yok. Ormanı da çok hızlı dönüyoruz. Biz de seri seri orman döneriz o zaman kardeşim. Kill bulamazsanız arkadaşlar farmdan düşmemek için sürekli ormana yapıştıracaksınız. Bir anda iki kill geldi sesi. Kardeşim bırak o maviyi.
Gardiyan olarak
Bırak o maviyi. Kafana da bunu ye. Ultimin bekleme süresine bakar mısınız arkadaşlar? Niye? Yapıştırdım kafasına, kill aldım. Bu arada ultiyi bastığımız rakip eğer bizim ultimiz gitmeden takım arkadaşlarımız tarafından kesilirse arkadaşlar yine ultimizin yetenek bek- ya bekleme süresi sıfırlanıyor. Sıfırlanıyor dedim, yine çok az kalıyor. Yani ulan biz bunu bastık da bunun canı az, bizimkiler keserse ultim bekleme süresine girer diye düşünmemi derdimiz de yok.
her zaman Fibonacci serisini kullanarak savaş alanını düğümleyebilir.
Her türlü sıfırlıyoruz. Ani hasarımız fazla. Fenaya bak, gelmiş de bizim mavimizi çalacak lan sen. Hayırdır lan? Sen senin mavisini çalacaksın. Güzel. iki bin iki yüz oyundaki en iyi farm bizde hala.
Altın oran her yer.
Buraya bir girsek mi la? Ya da ben yine mid'e döndüm. Mid'de çok güzel bir hedef benim için.
İşaretçi konumuna saldır.
Aha. Öldü. <laughs> Oğlum aşırı zevkli. Şöyle ultiyle kill almak kadar zevkli bir şey yok ya. Çok güzel. Kongming'e bayılıyorum abi. Çok oynak ve eğlenceli. En önemli şey eğlenceli olması.
Tümden gelim ve tümevarımı kullanarak oldukça çekici bir oyun.
Oğlum özel seslendirme de var böyle. Şeyle ilgili konuşuyor. Bakın onu kestim, bunu da keseceğim. Bekleyin. Hop. <laughs> Nereye gidiyorsun oğlum? Bak bunu kesince arkadaşlar bu da yeni geldi. Bunu kestim ya. Işınlan diyorum. Aşağı basıyorum.
Kule kalkanları düştü.
Hop pat diye aşağı ışınlandım, gördünüz mü? Geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Bir anda saldırın, geliyorum.
Vitruvius
İşaretçi konumundan geri çekil.
mükemmel bir tekniğin vücut bulması.
İşaretçi konumundan geri çekil.
Tak. Oy. Gel buraya. Pasif vurursam bunu da keserim. Anam anam dur, ölmeyeyim. Nice. Nice. Öne geçtim. Ben öne geçtikten sonra kimse beni tutamaz. Affedersiniz ama. Pat. Güzel. Bunu da kestik. Bir base atalım ya. Base'imizi bastık. Şöyle bakıyorum, üç bin beş yüz farmım var arkadaşlar. Bayağı öndeyiz.
Diferansiyel geometri problemlerini birlikte çözmekten daha romantik bir şey.
Gerçekten bayağı öndeyiz. Doyumsuz kitabı bitirdik. Hadi bakalım şimdiden sonra neler olacak. Sizinle oynayacağım oğlum, oynayacağım sizinle, bekleyin. Kanka bana doğru kaç, ölme lütfen. Çok güzel. Ah ölmedi, nice. <laughs> Haha sattı. Kill için bazen böyle oluyor. Bazen ben de yapıyorum arkadaşlar. İnsan o kadar fazla almak istiyor ki o kill'i kule altına girip satıyor. Şuna da vur. Çok öne geçtim, beni tutamazlar. Artık üzerine zıpladığımı teklerim arkadaşlar. Gerçekten zıpladığımızı tekleyecek durumdayız.
İşaretçi konumuna
Saldır oğlum, geldim.
Her zaman Fibonacci dizisini kullanarak savaş alanını bölümlere ayırın.
saldır.
Geldim. Oğlum seslendirmesi çok iyi ya. Fizikle ilgili şeyler falan söylüyor. Şöyle bunu da yapıştırdım.
Bir düşman katledildi.
Ben bir gidip mavimi alayım o zaman.
Bir dost katledildi.
Aha.
Bir düşman katledildi.
Dur abi, pasif sıfırlanmazsa buna ilk vurduğumda pasifi hemen çalıştıracağım ve hasarımı izleyin.
Altın oran her
Kulen yerle bir oldu.
Yetmedi. Pasifi ona vuramadım arkadaşlar.
Takımın kuleni yerle bir etti.
Pasif vursak midin kulesi boş yere gitti la.
Bir dost katledildi.
Şuna da vuralım. Güzel. Orman dönme hızımız iyi. Gank atma potansiyelimiz yüksek. Daha ne olsun ya? Daha ne istiyorsunuz abi kahramandan? Üstte olay var. Kuleyi vermek istemiyorum. Kuleyi tutacağım. Okey. Zaten zorlamadılar kuleyi. Pasifin hasarı çok yüksek arkadaşlar. Böyle az vuruyormuş gibi görünüyor ama çok olduğu için çok vuruyor.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Sadece öyle görünüyor yani.
Bir dost katledildi.
Oo, bizimkiler T F vermeye başladı ya.
Vitruvius adamı. Hı hı. Mükemmel estetiğin vücut bulmuş hali.
Geliyorum. Derebeyi aslında girebilirdik de. Çok içeride kaldım. Üçün ya. Benim hatalı oynayışım arkadaşlar.
Bir düşman katledildi.
Takımla birlikte arkadan girmem lazımdı. Üçü yan yana durunca dedim gireyim. Belki keseriz de çok deli hasar yedik.
Bir düşman katledildi.
Helal takım. Çok deli hasar yedik. Bak bu bozdu. Randımanı toplamış gidiyorduk ne güzel. Sen bekle orada, geliyorum bekle.
Mantık, tümden gelim ve tümevarımı kullanarak oldukça çekici biri olduğumu saptadım.
Hop. Biraz orman dönmeye devam edelim o zaman. Abi hemen orman dön. Hemen hiç boş durmayacaksınız. Hemen döneceksiniz. Hop. Güzel.
Bir dost katledildi.
Yapma kankam. Abi derebeyi. Tabii ki reddet. Ne suru kardeşim, ne suru, kazanacağız. Bir sakin olun siz, kazanacağız. Burada ya.
Düşman seriye bağladı.
Düşman da seriye bağlattık. Bir mavimizi alalım. Çok güzel başlamıştık takımca.
Düşman ikide iki yaptı.
Biraz nanay olduk şu an. Maç tersine döndü arkadaşlar. Müdahale etmem lazım. Gerçekten maç tersine döndü. İzin veremem buna. Bak üstte şimdi tek başıma gitsem öleceğim. Yani yardım alamıyorum ya. Kanka seni şöyle pasifle de biraz dövsem ultiyle keserim herhalde ya. Öldün sen.
Kulen yerle bir oldu. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Üste oynayın, geliyorum. Aha canlar çok az.
Bir düşman katledildi.
Aha ben onu ultimle avlarım, bekleyin.
Fibonacci dizisini kullanarak savaş alanını bölümlere ayırın.
O da öldü. <laughs> Böyle yakalayınca bayılıyorum ya. Vallahi böyle yakalayınca bayılıyorum. Lan lan cana bak. Cana bak. Stun yedik çıkamadık abi. Stun yiyip çıkamadık. Ölmemem lazım. Benim her öldüğüm çok büyük problem. Takım yani bir anda satabilir maçı. Hadi oğlum, hadi oğlum. Dikkatli olun. Kat, önüme çıktı kaçarken ne yapayım? Çıkın geri çıkın geri çıkın. Vermeyin orana, vermeyin o T F'yi.
Katledildi.
Vermeyin o T F'yi.
Tanımıyor.
Abi çok kastırttık. altı bin sekiz yüz goldu var. Benim önüme geçti. Vallahi benim önüme geçti. Ölüp ölüp sur başlatıyorlar. Benim en nefret ettiğim şeydir. Abi bunu da kesemedik. Sıfırlayamadık ultiyi.
Bir düşmanı katletti.
Red'im gitti arkadaşlar. Aa, gitmemiş, güzel. Şu red'i hemen aradan çıkartayım. Ultim altı saniye. Kankalar girin kuleye, boş yere hasar verdirtiyoruz ya.
Kulen yerle bir oldu. Kulen yerle bir oldu.
Yetişemiyorum ki. Al işte orada da kill veriyoruz.
Düşman destan yazdı.
Abi lütfen az dikkatli. Ulti hadi patla lütfen. Oh be, hükmüne son. Yat aşağı. Of, ultinin şarjlanma süresi var ya, çok korktum yetişmeyecek diye.
Bilmece çözmekten daha
Vallahi çok korktum. Orman dönerek canı toplarız. Tirana girsek iyi olur da. Şuradayken derebeyine de girebiliriz aslında. Bizimkiler gelse.
Toplan.
Abi gel gir şuna. Arkada yine rakip iyi oynuyor ya. Devam edecek miyiz? Çarp kaçırmam gibi duruyor da. Okey. Lan. Lan ters tarafa gittim.
Bir düşman katledildi. İkide iki.
Benim suçum.
Düşman ikide iki yaptı.
Tamam güzel. Şu an takasta üçe üç. Bizimkiler ölmezse okeyiz. Kankam çıkabilecek misin? Bu seni unuttu. Abi hadi. Tam birbirlerini kesemediler. Ama kıstırırlarsa keserler diyecektim. Zorlama oğlum, zorlama zorlama. Sen de ölme.
Vitruvius adamı.
Mide çağıracağım.
Mükemmel estetiğin vücut bulmuş
Şöyle gidelim mavi mi? Aha. Tam öldü öldü.
Bir dost katledildi. Hükmüne son.
Güzel abi, double buff aldık. Ya şu suru başlatan kim ya? Vallahi kızacağım şimdi ama. Harbiden kızacağım ya.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Yetişsem ulti bassam ölecek herhalde la. Yetmedi hasar. Şu pasifi de buna yedirteyim. Aha. Hadi oğlum.
Bir düşmanı katletti.
Hadi oğlum. Yat aşağı. Yat aşağı. dokuz bin yüz. Farmda yetiştik.
Takımın kuleyi yerle
Her zaman
Kardeşim Kongming'le sen yani hayırdır ya.
bir etti.
savaş alanını bölümlere ayırırım.
Sen hayırdır. Şöyle bir rakibin ormanına dönelim. Biraz da canımızı yenilemiş oluruz. Önemli olan şuralarda canımı fullemem.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Kanka geliyorum, teklerim onu. Ya sen nereden geldin? Sen nereden geldin?
Bir dost katledildi.
Arthur. Sen nereden geldin be oğlum? Kaç kanka. Bizim uzatmadan bitirmemiz lazım. Bu maç uzarsa sıkıntı. Nasıl kovalıyor baksana, hiç bırakmıyor.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Arthur feci tank. Kahramana hasar çıksanız bile abi kendiliğinden gelen bir tanklığı var ya. Mavim ben yine mi alamayacağım? Benim mavi gene gidecek gibi araya.
Altın oran her yer.
Ölmeyin, geliyorum. Ah ben varken şu hasarı tanklasanız. Hepsini keseceğim size, hepsini.
Bir düşmanı katletti. Bir düşman katledildi.
Aa vallahi. Odaki ölmeyin ölmeyin. Uf. Üflüye üflüye kaldık. Güzel. Anam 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 anam. Güzel abi, base'i bastık.
Diferansiyel geometri problemlerini birlikte çözmekten daha romantik bir şey düşünemiyorum.
Durumuma bakıyorum sürekli. on bin yüz. Abi bir on da öne geçmiş ya. Gold da iyi durumda. Go.
Bir düşman katledildi.
Fullendik. Mavim yok değil mi? Maviyi ne zamandır alamıyorum ya. Şu an birini görürsem anında teklerim. Pasifi aslında teklemiş olsak.
Toplan.
Abi gelin hemen alalım la. Gelin. Gelin abi.
Geri çekil.
Tek bırakmayın beni burada. Okey. Mide çağıracağım arkadaşlar.
Radyan olarak
Ya, ya ulti yanlış kişiye gitti. Tamam.
Bir düşman katledildi.
Şunu alalım. Ulti yoksa resetlenecekti ya. Yanlış kişiye gitti. Abi Arthur'u çıkartabiliyor muyuz? Süperiz. Helal takım. Bir yandan da şuradan orman dönüp canımı yenilemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ultim var. Ben şu an ultiyle yüzde elli cana çok rahat tek atarım. Tamam, çıktım geri. Belki girip bir ulti yapıştırırım dedim de. Abi açın midi.
Bir dost katledildi.
Güzel.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Çok hasar yemeyelim de. Ona pasifle bir iki vursam az. Oh güzel, bin yedi yüz can geldi valla. Helalsin kankam. Tamam. Aha. Biz can neredeyse fullüyoruz abi. Manadan yana da problemimiz yok. Maviyi aldık. Canı fullledik.
Hücum!
Vitruvius adlı mükemmel estetiğin.
Yat aşağı. <laughs> Tam zamanında bastım, skin yemedim. Arkadaşlar benim can sıfır. Ben şöyle ulti basıp kaçarım diyecektim. Ulti hasarını veremeden kaçtım. Neyse iki kişiyi kestik ama bizimkiler çıkartır mı? Çıkartın lan. Kötü öldüm. Çok hasar yedim. Helal. İtin abi, itin abi. Bitirebilirler ya. Bitirebilirsiniz. Çok öndesin. Bir dur, takımı bekle. Çıkart bari onu. Helal lan sana. Helal lan sana. Bitirin, nice. Oh be, çok kolay başladık. Sonra rakip bir anda abi maçı dengelemeyi başardılar. İyi fark attık. Oradan sonra nasıl dengelediler anlamadım ben. Vay anasını, vallahi bir anda maç gidiyordu. Bizim takım da toparladı arkadaşlar. Takım da oynamasaydı çok zordu vallahi. <laughs> Devam.
Sanattan beslenen nadide çiçekler açmış.
M V P nasıl ben olamadım la? Kaça kaç gitti o? Biz nasıl M V P olamadık? Ama üç iki yirmi üç gitmiş. Okey okey, hak etmiş valla. yüzde yirmi beş güzel hasar. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olarak büyük destek olabilirsiniz. Oyunu benimle birlikte oynamak istiyorsanız açıklama kısmında oyunun indirme linki var. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.